Azerbaycanlı siyaset bilimci Tuğrul İsmail, Ermenistan'daki seçimlerde Rusya'nın kaybetmediğini, Rusya'nın asıl meselesinin Karabağ'da kalmak olduğunu söyledi. İsmail, Rusya seçim öncesi çok fazla manipülasyon yaptı. Rus yanlısı komiteler Koçaryan'ın çoğunlukta olduğunu söyledi ama böyle bir şey yoktu. Dürüst olmak gerekirse, Paşinyan bu seçimdeki zaferine inanmasaydı sandık başına gitmezdi. Emin olduğu için erkenden sandığa gitti. Hiçbir hükümet böyle bir risk almaz. Sadece maceracılar böyle bir risk alır. Paşinyan deneyimli bir politikacı olmayabilir, sokaktan geldi ama büyük ihtimalle danışmanları çok bilgili. Paşinyan'ın zaferi Rusya için daha iyi bir sonuç. Rusya, Ermenistan'ın iç siyasetinde kaybetmiş olabilir ama genel olarak kazandı. Askeri güçleri Azerbaycan'ı terk ederse Rusya kaybedecek. Rus barış gücü bölgede kaldığı sürece Rusya görevini yerine getirecektir. Rusya için asıl mesele burada kalmak dedi. Paşinyan'ın Moskova'da yapılan üçlü anlaşmanın şartlarını yerine getirip getirmeyeceğini değerlendiren İsmail, yol mutlaka açılacaktır. Bu Rusya ve Ermenistan için daha faydalıdır. Bu bir koridor alışverişi değil. A B D'deyken Bülent Ecevit tarafından da teklif edildi. Hatta benimle görüştüler, teklifi Elçibey'e getirdim ama mantıksız olduğunu söyledim çünkü o zamanın şartlarında Azerbaycan buna yanaşmazdı. Belki de bu teklif işgal sırasında biraz cezbedici görünebilirdi. Örneğin Dağlık Karabağ'ın bir kısmını vermek ve oradan bir koridor satın almak mümkün olabilirdi. Çünkü benim için bu, gelecekte çok umut verici bir takas. Ama kabul etmedi. Şimdi Azerbaycan topraklarının yüzde sekseni tek başına kontrol altına aldı. Küçük bir kısmı Rus kontrolünde. Ancak bir uzman olarak ülkemizde yabancı askeri güçlerin varlığına karşıyım ve bunun bağımsızlığa yönelik bir tehdit olduğunu defalarca yazdım. Ama biz bu konuları son güne kadar dile getirdiğimiz için kapsamlı bir Şuşa Deklarasyonu imzalandı ve bu bizim garantimiz. Bundan sonra Rus barış gücünün yüz bin askeri olsa bile sorun değil dedi. Mevcut şartlarda Türkiye'nin Azerbaycan'da askeri üs kurmasına gerek olmadığını aktaran İsmail, Türkiye'nin bölgeye Türk askerlerini toplu halde konuşlandırmak için fazla zamana ihtiyacı yok. Türkiye, yarım saat içinde yüz elli bin askerini Kuzey Irak'a taşıyan dünyadaki birkaç ülkeden biri dedi. Azerbaycan-Ermeni ilişkilerinin zor olacağını vurgulayan İsmail, çünkü Ermenistan'da paranoyak bir Türk, Azerbaycan karşıtı ruh hali var. Bu toplumdan olumlu bir sonuç almak kolay değil. Ama her şeyden önce Ermenistan kalıcı bir barış anlaşması imzalamalı ve Azerbaycan topraklarını tanımalı. Bu bizim irademiz değil, uluslararası hukukun bir gereğidir. Hem biz hem de Ermenistan uluslararası hukuku kabul etmek zorundayız ve tüm dünya bunu kabul ediyor. Dünya parlamentosunda zaman zaman açıklamalar yapıldığı doğrudur ama görmezden gelinmesi gerekir, verdikleri kararlar bize değil ülkelerinin vatandaşlarına aittir diye konuştu.
Türkiye'nin Ermenistan ile arasındaki sınırların açılmasının şu an için mümkün olmadığını anlatan İsmail, bunun için çok erken. Barış olmadan imkansız. Ermenistan toprak iddiasından vazgeçmeli ve Azerbaycan ile bir barış anlaşması imzalamalı, toprak bütünlüğünü tanımalı, bundan sonra sınırlar açılabilir. Engel Azerbaycan ve Türkiye değil, güç bulması, gerçeği kabul etmesi ve Türk düşmanlığından vazgeçmesi gereken Ermenistan'dır. Türkiye ve Azerbaycan dışında hiçbir ülke Ermenistan'ın bağımsızlığını garanti edemez. İkimiz de garantörüyüz. Sorun bizde, çözüm bizde. Rusya, Ermenistan'ı kukla bir ülke olarak görüyor dedi. Hankendi'deki Ermenilerin Azerbaycan vatandaşı olduğunu belirten İsmail, toplumumuzu, özellikle bazı uzmanları anlamak zor. Gerçeğin ötesine geçemezsiniz. Gerçek şu ki, Ermeniler orada Azerbaycan vatandaşı olarak yaşıyor ve bu daha önce de oldu. Sevsek de sevmesek de Sarkisyan ve Koçaryan da Azerbaycan vatandaşıdır. Azerbaycan yasalarına göre cezalandırılmaları gerekir dedi. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Azerbaycan ve Rusya Dışişleri Bakanlarının görüşmesinin ardından İlham Aliyev ve Putin'in yaptığı görüşmeyi değerlendirdi. Zangazur koridorunun açılmasının ertelenmesi durumunda bunun Kremlin'in planlarının değişmiş olacağı demek olduğunu belirten uzman, telefon görüşmesinde Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan Başbakan Yardımcılarının eş başkanlığındaki üçlü çalışma grubunun bölgenin çatışma sonrası kalkınmasına önemli katkısı vurgulandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Rus mevkidaşı Putin ile yaptığı telefon görüşmesinde bu konuya değindi. Telefon görüşmesinde Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin on Kasım iki bin yirmi ve on bir Ocak iki bin yirmi bir tarihli açıklamalarının uygulanmasının pratik yönleri değerlendirildi. Güney Kafkasya'da ekonomik bağların ve ulaşım iletişiminin restorasyonu konusunda üçlü formatta çalışmaların yoğunlaştırılmasına özel önem verildi dedi. Bakü'nün parlamento seçimlerinde Paşinyan'ın zaferi sağladıktan sonra süreci hızlandırmaya karar verdiğini aktaran uzman, Cumhurbaşkanlarının telefon görüşmesinde yer alan açıklamaların uygulanmasının pratik yönleri ifadesi bunu gösteriyor. Bakü, Zangazur koridorunun başlatılmasıyla ilgili Moskova'nın dikkatini üçlü açıklamaların hızla uygulanmasına çekmek istiyor. Koridorun açılması gecikirse ve telefon görüşmesi olmazsa Kremlin'in planları değişmiştir diye konuştu. Ermeni medyasında Paşinyan'ın Eylül ayında Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyacağını söyledi. Ermeni Hraparak gazetesinde yer alan haberde, yakın gelecekte, Ermenistan ve Rusya'nın, Azerbaycan sınırında Kelbecer yönünde Rus sınır muhafızlarının konuşlandırılması konusunda anlaşmaya varacağını yazdı. Bu anlaşmanın ardından Ermeni ordusunun bölgeden çekileceği belirtilen haberde, Ermeni Genelkurmay Başkanı Artak Davtyan tarafından bunun doğrulandığı kaydedildi.
Azerbaycan tarafının izin verip vermeyeceğine ilişkin olarak, görüşmenin Ermenistan topraklarında gerçekleştiğini ve Azerbaycan'dan istenecek bir şey olmadığı aktarılan haberde, taraflarla görüşmeler sürüyor çünkü ortada sorular var. Amaç çatışmasız birlikleri sınıra çekmek. Ermenistan Başbakanı Paşinyan sonbahar-Eylül aylarında Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyan bir anlaşma imzalaması muhtemeldir. Bununla ilgili bilgiler var, denildi.